Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in isteme töreninden yepyeni görüntüler getirdim. Muhteşem görüntüler çektirip Instagram'da paylaşan Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun en güzel karelerini sizlere takdim ediyorum. Özge Gürel Serkan Çayoğlu'na kahve verirken muhteşem görüntüler çıktı ortaya ve muhteşem görüntüler, fotolar verdiler ve ben de bu görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Eğer Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinden yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Yorumlarınızı da yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.